O ilk kesiği hiç atmayacaktım. Biliyor musun? O gün bugündür. Tufanım ben. Neşteri tutmayı, kalbi neresi, yüreği neresi, gönül ne yana düşer derken. Bir de baktım ki elime yüzüme bulaştı. Akan kan aynı kan. Ruhuma sıçramış bir kere. Acıyı durdurmak gibi. Gençlik rüyalarımda vardı benim. Ama sızı, sızı var ya sızı, hiç geçmiyormuş. Hep mi aynı yerden kırılır insan? Hiç mi kederin gölgesi olmaz? Günlerim olanlar, dünlerim oldu benim. Kalanlara da üzgünüm. Gidenlere de içim bin defa üzgün. Astarı, boyası, rengi, tonu kazıdım kazıyalı. Ruhuma sıçramış bir kere. Akan kan. Evet. Aynı kan. Hep aynı yerden.